Merhaba Cengiz Bey. Söylediğiniz gibi olacak. Haberinizi doğrulayacağız.
Güzel. Yerinde bir karar Suzan Hanım. Teşekkürler.
İyi günler.
Bitti. Bitti artık, çıkmayacak o odadan.
Anne dinlemez ki o.
Öyle bir dinleyecek ki ben dışarıda da takip edeceğim onu. Önce o okul bitecek.
Biz büyük yanlış yaptık biz. Fazla yüz verdik Nazo'ya. O programa çıktıktan sonra bu kadar kolay kabul etmeyecektik.
Belki de bıraktılar. Oh. Ha. Suzan abla gel buyur.
Suzan Hanım, Suzan Hanım kusura bakmayın, ben Nazlı adına ne kadar özür dilesem az biliyorum.
Avukatı aradım. O iş halloldu gibi. Biraz masraflı oldu ama en geç yarına çıkacaklar.
Sağ olun, şükürler olsun.
Ama benim sizinle konuşmak istediğim başka bir sorun var.
Hayır olsun, ne var ki başka?
Buyurun Suzan abla.
Yani aslında ikisinden de beklemezdim. Sarsıldım. Ben de yeni öğrendim.
Kimden ne beklemezsin Suzan Hanım? Ne geveliyorsun aslında söylesene.
Tolga ile Asya, gazeteci Cengiz Bey'in haberi doğruymuş. Tolga ile Asya'nın ilişkisi sahteymiş.
Sahte mi? Kandırmışlar mı bizi?
Evet maalesef.
Bak Suzan Hanım, Asya'ma gıcıksın biliyoruz. Ama bu kadarına izin vermem, haberin olsun.
Kadir, Nesrin'e sor. Nesrin biliyor. Bahri, Selin, Hakan, hatta ne o Asya'nın arkadaşı Zeynep. O bile biliyor.
Zeynep mi?
Belki Nazlı bile biliyordur. Bakın bu çocuklar bizim çocuklarımız. Ya biz kırılırız, üzülürüz. Ama onlar daha fazla hata yapmadan bizim bu işi bitirmemiz lazım. Şerife yeter. Ay ben çok yoruldum. Ya belli ki iyi gelmiyorlar birbirlerine. Yani herkes bir tarafından çekiştiriyor ama olmuyor işte. Tolga'nın kariyeri mahvoldu. Asya desen belki de bu onun son işi. Yani çıkıp birileri bu haberleri doğrulamazsa hep birlikte rezil olacağız.
Daha ne kadar rezil olacağız Suzan abla? Olduk olacağımız kadar memleketteki bütün hısım akraba size güven olmaz diyorlar.
Bak gördünüz mü işte? Ya adamın elimde kanıtlar var, çıkar bunları açıklarım demesi yetmezmiş gibi bir de üstüne bu dolandırıcılık işi çıktı.
Yani kimsenin güveni kalmayacak bu çocuklara.